Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. İlk önce soru cevaplara bakacağım. Şuradan hemen girip bakalım. 106 abone oldum ben. Çıktılar bu arada. 100 abone olunca Zorba Aşk'ın ikinci bölümü gelecek. Şimdi ilk önce o videomu buldum. Sesini kısalım. İlk önce geceninkini yapacağım benim bir saniye olduğu için. Ses kıs ya. Kaç yaşındasın demiş. Ben 10 yaşındayım arkadaşlar. Hemen benim fanıma geçelim. Burcun ne? Burcum Başak. Hangi oyunu seviyorsun? Ben oyun sevmiyorum mesela. Roblox seviyordum kapanmalarını. Ama daha sonra PKX'ye başladığım için onu seviyorum şu an. En sevdiğim renk ne benim? En sevdiğim renk pembe ve lila. En sevdiğim yemek ise sarma dolma yani. En sevdiğim şarkı da ben yeni çıkan isim neydi onun? Lush Life diye bir şarkı. 2016'da falan çıkmış herhalde. En sevdiğim hobi ne? En sevdiğim hobi resim çizmek ve havuzda yüzmek. Yani yüzmek. En sevdiğim PKX yöneticisi kim? En sevdiğim PKX yöneticisi, bir dakika. Nimda. Nimda bana yani çok şey geliyor. Nasıl desem ki? Neyse. <laughs> Bu şeyin en sevdiğim isimde ben kendi ismimi çok seviyorum. Ada. Kendi ismimi gerçekten çok seviyorum ve değişik bir isim de zaten. En sevdiğin YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber Gece PKX'de. En sevdiğin giyme tarzı ne? En sevdiğim giyme tarzım bol arkadaşlar. En sevdiğim şehir ne? Benim en sevdiğim şehir, yaşadığım şehir İzmir. Yani İzmir'i seviyorum. En sevdiğin hayvan ne? En sevdiğim hayvan kedi falan yani. Kedi bana çok tatlı geliyor. En sevdiğim AVM neresi? Hilton. Hilton büyük bir AVM ve gerçekten güzel. İki tane seviyorum. Hilton ve Mavi Bahçe AVM'si. Bunlar harika ve büyük bir AVM. En sevdiğim ayakkabı tarzı. En sevdiğim ayakkabı tarzı benim spor yani. Spor. Topuklu hiç sevmem. Yemin ederim hiç sevmiyorum. Spor tarzı ayakkabıları gerçekten çok severim. Çünkü hep onları giyiyorum zaten ve rahat geliyor yani. En sevdiğim dizi de Eşref Rüya. Eşref Rüya ben çok izlemiyorum ama yine en sevdiğim dizi o iki tane var. Yine Eşref Rüya ve Sahipsizler. Bence ikisi de güzel. En sevdiğin çiçek ne? Oraya en sevdiğin çiçek türü yazsaydın daha güzel oldu bence. Ama benim en sevdiğim çiçek gül ve lale bence. Ben böyle seviyorum. Gül ve lale gerçekten çok güzeller. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayın. Lütfen abone olun. Lütfen. Bakın, eğer beni 100 abone yaparsanız Zorba ilk de dedim zaten, Zorba Aşkın ikinci bölüme gelecek. Evet. Benim videom bu kadar da kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok öpüyorum. Bay bay.